Babamla konuşmak, onu gitmeye ikna etmek zorundaydım. Bu yüzden Ani'de buluştuk.
Canını tehlikeye atarak bir başını alpsiz nasıl Ani'ye gidersin Seferiye Hatun?
Yanımda Selçuklu alpları olsaydı benimle konuşmaya yanaşmazdı.
Gayrı senin Arslan Yusuf'la konuşacak hiçbir mevzun yok. Ne demeye gittin oraya?
Ani'den gitmeye, senin kararına boyun eğmeye ikna etmeye gittim. Ama ne yaptıysam dinlemedi. Babam nasıl olur Tekfur'un yanında kalmayı seçer aklım almaz. Hepsi benim suçum. Onun canını bağışlamanı ben istedim.
Baban yüzünden kendini suçlamayı bırak artık.
Ben Arslan Yusuf'un kızıyım. Bunu cümle Karahanlı, cümle Selçuklu bilir. Yaptığı hainlik benim adıma da, erimin adına da gölge düşürür.
Cümle Karahanlı da, cümle Selçuklu da gayrı seni Melik Alparslan'ın hatunu olarak bilir. Ben de hatunuma tüm kalbimle itimat eder, adaleti ve cesaretiyle gurur duyarım. Gayrı gerisinin hiçbir ehemmiyeti yok. Sana sesimi yükseltir, incitirsem, bil ki senin iyiliğin içindir. Seferiye Hatun, gayrı Arslan Yusuf'la görüşüp konuşmanı istemem.
Seferiye Hatun. Seferiye Hatun. Kusura bakma Seferiye. Rahatsız ettim ama mühim.
Ne oldu Zeren?
Arslan Yusuf Bey göndermiş.
Bana dediklerinde haklıydın kızım. Bir kez daha seni ne kadar iyi yetiştirdiğimi anladım. Yarın son bir kez görüp veda etmek ve helallik almak isterim. Bunu babandan esirgeme.
Seferiye Hatun. Hayırdır, bir mesele mi var? Gülce mi hasta yoksa?
Yok. Gücemi çok şükür. Mühim bir şey yok Alparslan Bey. Zeren'in hususi bir ihtiyacı olmuş da.
Ne?